Ve Silverstone'da bu kez e, pole'ü almıştık. Bu kez on dördüncü sıradan kalkıyoruz. E, geçen yarış pole'ü alıp on birden kalkmıştık. Bu sefer on dört. Sebebini ben de bilmiyorum. Artık çok da üzerinde durmuyorum. E, nereden kaldırırlarsa oradan kalkıp puan alabileceğimiz yere kadar yarışıyoruz. Yine şaş-, değişmeyen bir şey var yalnız. Tsunoda ve Daruvala en öndeler. <laughs> Kısaca o bilgiyi vereyim. Mick Schumacher de sekizinci sıradan kalkıyor. Bakalım ne yapacağız? İlk viraj oldukça önemli. İlk virajda çokça kaza yaşanıyor bu pistte. Temas yaşamak istemiyorum. Kanadı kırmak istemiyorum. Çünkü zaten çok uzun bir mücadele vereceğiz. on dördüncü sıradan geldik. Yine sağımıza solumuza iki araç. Evet, temassız dönmeyi başarıyoruz şu an için. Biraz dışarıda kalacağım. Markello'la bir temas yaşamışız ama en azından kanada darbe almadık. Bu arada müthiş bir geçiş yaptık yine. Schumacher'ın arkasına dokuzuncu sıraya kadar geldik. Dışarıdan Schumacher'e zorlayabilir miyiz? Zorlamak istemiyorum. Her an her şey olabilir çünkü. Çok iyi yere geldik. on dörtten kalkıp dokuzu aldık ilk iki virajda. Şimdi böyle mücadele devam etmeye çalışacağız. Schumacher'ın dışında kalmaya çalışıyorum. Burada yine en çok darbe çıkan virajlardan. Dolayısıyla buralarda geçişe yeltenmeyeceğim. Aracımı yine maksimum top speed'e, yani en hızlı ayara almıştım. Yani düzlük hızına aracı adapte etmeye çalışmıştık. Dolayısıyla bunun faydasını göreceğiz. Ama biraz dediğim gibi hani kontrolde bize kalıyor. Burada evet biraz pist limitlerinin dışına çıktık ama ilk uyarımızı aldık ve iyi bir çıkış yakaladık. Bunun sayesinde Schumacher'ın şu anda kanadındayız. Schumacher bize çok sert savunma yapıyor, takım arkadaşımız. Biz de affetmeyeceğiz bunu. Geçeceğiz tabii. Lundgaard'la geçiyoruz. Lundgaard yine temas etti bize arkadan. Kanadına darbe almış olabilir. yedinci sıraya kadar geldik ve ilk turun sonunda on dörtten yediye gelerek, e, inanılmaz bir avantaj şu anda kendimize çıkardık yarışın geri kalanı için. Pole pozisyonunu zorlayıp, pole pozisyonu diyorum, özür dilerim. E, podyumu zorlayabiliriz. Bir sıra daha alıyoruz.